Anne ya ben bunu dün yeni almıştım.
Arkadaşlar sabah kalktık, gördüğünüz gibi Wednesday civcivimiz ölmek üzere yine ya. Of ya. Gözlerini açamıyor, ayakta duramıyor. Arkadaşı nerede? Arkadaşı nerede Gündüz? Ne Gündüz değildi, adı neydi? Enid, Enid. Enid nerede? Çıkar bakayım, belki ona destek olur anneciğim ya. Wednesday uyan Wednesday. Hadi uyan ya. Sen ne çabuk ya. Bak bak dur. Hadi arkadaşın üstüne basma bak, ölüyor arkadaşına, lütfen destek olur musun?
Anne ben niye öldüğünü anladım.
Niye öldü anneciğim? Gayet iyi baktık yine.
Çünkü ben onu yakalarken ayağına bas. Yok şunu basmıştım herhalde.
O çok kaçmıştı dün, yakalayamamıştın.
Ha, ha bu değildi.
Anneciğim bu çok sakindi ya. Of arkadaşlar ya. Wednesday ölmek üzere ya. Of. Hiç arkadaşın umrundan baksana, limon o zaman ne yapmıştı Elif?
Dur.
Ne güzel böyle altına destek. Bu da üstüne basıp geçiyor yaramaz.
Şunların üzerine koy. Ben de.
Koy anneciğim ya. Onu getirme. Onu getirme.
Onu getirme.
Yok, suyu getiriyorum.
Onu getirme.
Şöyle sıcak suyu verelim.
Onu getirme, bu ikisini de bibikliyor.
Heh, şöyle. Sıcak suyun üzerine koyalım.
Suyu da batırmışlar bak ya.
Ha.
Anam şuna bak. Hii, annem ya.
Canlanır.
Of, ölüyor annem ya.
Bunu da getir.
Enid gayet iyi ama Wednesday ölmek üzere.
Ne de kötü olur ki.
Şimdi de limon geldi.
Yok. Bu limon yaramaz olan. Bak bak gördün mü? Bak bak bak.
Yemini koyak da yesin.
Bence ya Elif aşkım ya.
Su getirek.
Anneciğim bak görüyor musun? Enid gayet iyi. Wednesday ben sana bir tane daha alırım. Bugün Elif Sinem arkadaşlar büyük kutlaması var akşam ama güne böyle kötü başladık. Maalesef Wednesday ark...
Vallahi.
Elif.
Al al, yaşıyor yaşıyor. Dur su getirdim ben.
Bir daha almayacağım civciv Murat.
Alacağım.
Almayacağım. Niye böyle her öldüğünde üzülüyorsun, ağlıyorsun, o yüzden almayacağım.
Dur biraz su içelim. Ha bak su içiyor içiyor içiyor.
Hadi iç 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 iç.
Canlanır şimdi, içiyor, dur dur dur.
Hadi anneciğim bak öyle ağlamakla olmaz. Hadi ona destek olalım gel. Hadi kuzucuğum benim.
Elleme, su, sıcak suyun yanından ayırma, o canlanır. Dur kızım elleme.
Aynen sıcak su, ona sıcak su iyi gelir belki.
Evet.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere hani şey vardı ya, neydi, güneş güneş.
İçiyor içiyor.
Güneş de böyle gözlerini kapatıp kendini bırakmıştı.
Elleme sen, yemek yeme şimdi.
Yemiyordu, içmiyordu. Sabah uyandığımızda ölmüştü. Bu sefer de Wednesday akşam gayet güzel oynadık değil mi Elif? Arabaya falan bindi, hopladı, zıpladı, ah yaramaz diye sevmiştik ama e, sabah uyandığımızda Wednesday bu haldeydi. Bak suyu bile zor içiyor ya. Of. Ama şey Enid gayet iyi bakın. Yemeğini de yiyor.
Dur elleme, yemek yeme şimdi, suyunu iç.
Ha şöyle içirelim sudan da. İçmiyor, içmiyor, içmiyor.
Tamam işte işte su, sıcak suyun üzerine koyayım şimdi. Şöyle.
Ay ayakta duramıyor annem.
Ha canlansın, elleme şimdi, sıcak suyun üzerine canlansın.
Ay anneciğim ya, elini alsana bir tane. Belki elinin sıcağı iyi gelir ha. Annem ya. Elif. Wednesday. Wednesday bak kendine gel ya. Biz seni daha yeni getirdik ya.
Bak Enid gayet iyi, gördün mü?
Yenisi, yenisini alır mısın bana siyah?
Anneciğim alırım almaya da sen sürekli ağlıyorsun, üzülüyorsun. Ben o yüzden ağlayıp üzülmeni istemediğim için yeni bir hayvan istemiyorum.
Yok yok siyah siyah.
Siyah mı alalım bir tane daha? Ah, dur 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 canlandı. Ne yapıyor bu? Yatırma beni diyor. İstemiyor anneciğim yatırmanı. Ha, öyle durmak istiyor. Bak gördün mü? Wednesday uyan hadi. Aa, hiç gözlerini açamıyor ya. Bu güneşten daha mı kötü? Bak ha, şöyle sırtını okşa, şöyle sıcacık elini ısıt ha. Wednesday uyanman lazım. Wednesday hadi sevgiyle seni iyileştirelim. Bak Elif Sinem çok üzülüyor. Oy yumuş yumuş değil mi anneciğim ya?
Ellesene.
Wednesday hadi uyan. Bak bu tüylerin üzerinden hafif dokunuyorum. Hiç böyle içinde böyle kemikler elime geliyor. Çok kötü oluyorum ben.
Ben geliyor bana geliyor vallahi.
Ay, çok kötü oluyorum ben. Ay! İçinde hep hissediyorum ya, dokunamıyorum.
Ben de.
Siz ya böyle olan var mı benden başka? Ben çok huylanıyorum. Enis gayet iyi. Gördüğünüz gibi tüyleri falan çok canlı.
Ayağa kalk.
Ama Wednesday ölmek üzere. Ne oldu annem?
Ayağa kalkmıyor.
Wednesday uyan. Wednesday kalk, canlan. Biz şimdi birazdan evden çıkacağız arkadaşlar. Önce kuaföre gideceğiz. Oradan da
Ama ben bu Wednesday'i alırım.
alalım ona küçük bir kutu alalım da. Ama ölür dışarıda. Dışarısı soğuk, gezdirdiğimiz tempoda ölür. Biz ne yapalım biliyor musun? Evde ona sıcak bir ortam hazırlayalım. Biz gelene kadar belki iyileşir, ne dersin? Hah, oh sıcacık yaz. Ay ay Elif. Anneciğim ya. Ya.
Sen de hiç yardım etmiyor.
Hiç destek olmuyor değil mi şey gibi? Gün limon gibi. Limon ne yapmıştı hatırladın mı? Şöyle altına girmiş. Düştü. Elif ölüyor mu yoksa? Ay ölüyor. Ay ölüyor Elif. Anne.
Şey koy kızım, suyun üzerine koy. Sen suyun üzerine koy.
Ha yok yok iyi. Tamam dur. Dur.
Dur.
Oradan düşüyor Murat ya.
Dur şöyle koyacağım, dur şöyle.
Nefes alıyor biraz.
Dur şöyle koy birazcık.
Şu su, suyu içmiyor içmiyor.
Şu.
Suya yaklaştırma bak.
Dur bir dakika dur. Dur.
Hem su... Aa içti.
Dur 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 dur. Ha.
İçti. Elif içti suyu.
Ha.
İçti. Hadi iyileşsin hadi. Wednesday senin iyi olman lazım. Akşam geldiğinde böyle hoplayıp zıplayıp karşıla bizi. Sen niye hiç arkadaşına destek olmuyorsun?
Tamam.
Yaramaz seni.
Tamam şimdi şuraya şöyle koy.
Eşek.
Oysa ki dizideki karakterde ne yapıyordu?
Ha.
Sürekli Wednesday'in yanındaydı bu.
Şurada şöyle yat. Dur.
Eşek.
Şöyle dursun ha.
Hmm.
Elleme sıcak suya yatsın.
Bu da ancak karnını doyuruyor Elif.
Dur şöyle yatsın şöyle.
Hı? Anam ayaklarına bak, hep yem olmuş, içinde gezdi ya anneciğim, dur üstüne koyma. Sen niye arkadaşına bakmıyorsun?
Hı.
Ya ama şu da seni seviyor anne.
Arkadaşın
Limon da seni çok seviyor.
Limon dayanıklı çıktı, dirayetli çıktı galiba. Enid de onun gibi dirayetli olacak ama Wednesday maalesef arkadaşlar ölmek üzere. Bakın düşüyor. Kapağına koyma, üstüne koy, üstü sıcak.
Üstü çok sıcak ya ondan dolayı.
Üstü çok mu sıcak?
Evet.
Hmm.
Şurası iyi yani şöyle sıcak şöyle.
Heh.
Şöyle elleme Elif, hiç elleme Elif, hiç elleme.
Baba yere düşüyor, şöyle yapıyorum.
Düşsün düşsün.
Onu baban yaptı da durmuyor durmuyor. Daha kötü düşüyor.
Ha, tamam elleme öyle dursun tamam.
Bak düşecek birazdan. Bak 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 gördün mü?
Dur.
Yana doğru gidiyor.
Şöyle.
Durmuyor durmuyor. Sonra rahatça koyun yan tarafa. Ha, tamam öyle dursun.
Şimdi alıyorum ben.
Şu suyu da
Hayır onu
Elim,
şöyle.
çıkarma. O çok yaramaz.
elimle tutacağım.
Hayır çıkarma.
Sadece elimle tutacağım.
Eline dalma, o poposu kirlenmiş. Dur. Şunu sev. Ya Wednesday ölmek üzere ya. Of ya.
Ay işte.
Ara ara içiyor suyunu. Bu da bizi mutlandırıyor ama dur bakalım. Gözlerini açamıyor ama anneciğim ya. Baksana gözlerini açamıyor. Sen niye arkadaşına bakmıyorsun? Bir yanına gitsene, iyi misin de güneş gibi şey yap böyle, destek ol ona, moral ver. Kalk de uyan de, sen ölmemelisin de. Güneş öyle, güneşe limon öyle yapmıştı.
Evet. Sana çok kızgınım.
Ve bizi ağlatmıştı o hareketiyle, hatırladın mı? Koşmuştu hemen şöyle şurasına girmişti arkadaşlar. Ayağa kaldırmaya çalışmıştı.
Gir. Gir sen.
Hani neydi o videomuzun adı? Ee, e, Güneş ölmek üzere videomuzda limon ona çok destek olmuştu ve beni ağlatmıştı.
Güneş öldü. Git. Bu da hiç.
Bu da bir vurdum duymaz, bir umursamaz arkadaşlar. Bu da böyle bir. Hiç umrunda değil, çok bencil bu. Ya arka işte hey bana bak bana.
Hey hey.
Arkadaşın arkadaşın ölmek üzere baksana. Dur bakayım. Ah, Elif'in yanına gidiyor. Arkadaşım burada.
Bak.
Sen diyor benimle ilgilen diyor sana. Bak yaptığına bak, görüyor musun yaramazlığını, bencilliğini?
Git buraya.
Bencilliğini görüyor musun ya? Oy. Wednesday yaşıyor mu kız?
Nefes alıyor.
Wednesday.
Seni istemiyorum.
Vallahi Elif Sinem sana bir şey diyeyim mi kızım? Pek umutlanma. Bak şöyle olsaydı bir şey olmazdı ama o git.
Geç şuraya.
O, o...
Zaten sana çok sinirliyim.
Evet, çok bencil olduğu için sana çok sinirliyiz. Anneciğim hiç umutlanma. Gerçekten.
Gözünü açtı.
Açtı mı gözünü?
Açıyor kapatıyor.
Hah, öyle elinde tut şöyle güzelce. Fazla hırpalama, sadece elinde tut. Hah, bu şekil. Annem ağlamazsın değil mi bu sefer? Ağlama tamam mı?
Ay ağlarım.
Ay ağlarım diyor ya. Sabah uyanmıştı arkadaşlar okula giderken, bir de bakmıştık ki güneş ölmüş. Elif okula ağlayarak gitmişti. Eli Egemen. Wednesday ölüyor. Wednesday ölüyor da Enid iyi.
Benimki? Seninki.
Seninki maşallah. Ortalığı birbirine katıyor.
Onun, onun adı şey olsun mu anne?
Kutudan bile çıkarmadım üstüme zıplıyor diye.
Anne limon, limonun adı şey olsun mu Güneş?
Yok annem ya, güneşin yeri olmaz ki.
Tüh ya. Bu da ilgi istiyor senden ha.
Gel sana değil.
Hii, Elif.
Heh.
Elif ölüyor.
Yok ben şöyle yapınca öyle oldu.
Yan mı yattı? Ay öldü sandım bir an için. Wednesday lütfen bak kendine gel.
Daha çok nefes almaya bak. Daha önce bizimki nefes alıyordu, heva çalmaya başladı.
Ne yapsak ki annem ya? Veterinere götürelim mi? Veteriner de çok uzak buraya. Ta şeyde ya, Alparslan'da var.
Ölür ki o zaman. <laughs> Ya zaten ben bunun gibi giyinecektim. Kalk Wednesday.
Doğum gününe sen de katılacaktın. Enid. Sana hiç yakıştıramadım bu hareketi. Bak bak yaptığı hareketlere bak.
Ay yere düş.
<gasps> Bak kendini aç. Elif sıcak suyun yanına koyalım anneciğim. Hadi biz hazırlanalım çünkü gideceğiz mecbur.
Ya ben hazırlanmam, ben doğum günüme yarın yaparım.
Niye? Ölüyor diye mi? Anneciğim yeri tuttuk. Hadi kıyafet falan bir sürü işimiz var. Biz gelene kadar iyileşir inşallah ya. Wednesday.
Kafa kafa şeyini hissediyorum.
Wednesday lütfen bak sıcacık. Bak ne güzel sıcaklık vuruyor ya. Wednesday lütfen uyan biz gelene kadar. Bak seni yanımızda götüremiyoruz. Daha çok hırpalanırsın arabada. Uf, canım sıkıldı Elif. Çok fena canım sıkıldı. Gerçekten çok üzüldüm ya.
Bari sen gel.
Akşam gelince bakalım arkadaşlar hep birlikte ne durumda olacak görelim, tamam mı? Hadi kalk kızım gidiyoruz. Onu da kutusuna koy. Ayrılmayacak mısın başından? Ama gitmek zorundayız annem.
Gitmeyeceğim ben.
Daha hadi kahvaltı yapacağız daha hadi. Ay dünkü parti süsleri de öyle duruyor, hiç toplamadık. Bu da hala karnını doyuruyor hiç arkadaşına. Hii, annem ya of. Neyse akşam gelince bir bakalım, tamam.
Nefes almayacak herhalde. Almamaya
Akşam gelince bakalım.